John Chan adındaki bu adam 30 yıldır her sabah donut dükkanını eşi Stella ile birlikte açıyordu. Bir sabah ise tezgahın arkasında yalnızdı. Müşteriler durumu fark etti ve Bayan Chan'in nerede olduğunu sordular. Stella hastaydı. John ise hem dükkanı ayakta tutuyor hem de eşine yetişmeye çalışıyordu. Müşteriler yardım teklif etti. Bağış kampanyası başlatmak istediler. Ama John reddetti. Çünkü o dilenmek değil, çalışarak yaşamak istiyordu. Bunun üzerine müşteriler başka bir yol buldu. Her sabah erkenden gelip kutularca donut aldılar. Kimi iki düzine, kimi dört, hatta 300 tane alan bile oldu. Her gün saat sabah 7 olduğunda raflar bomboştu. Ama o gün bir adam sadece işini bitirmedi. Evine erken dönüp hasta eşinin elini tutabildi. İşte gerçek insanlık bazen sessizce uzatılan bir elin ardında gizlidir. Bu iyiliği siz de takdir ediyorsanız onlar için bir kalp bırakmayı unutmayın.